Evet. Güzel bir incir reçeli yapalım. Köyden getirdiğim incirleri şöyle güzelce yıkadım. Tenceremi hazırladım. Şerbet yapıp içine incirlerimi salacağım. Bunun tarifini de rahmetli kayınvalidemden yine. İncir reçeli için şöyle şekerimi koyuyorum. Bir su bardağı alıyor. Kuluplu diye bunu kullandım. 2, 3, 4 ve 5 bardak. Su ilavesini de yapıyorum. Suyu az koyacağım. Birebir değil yani. Koyu bir şerbet olmasını istiyorum. 1, 3 bardak. 5'e 3 koyuyorum. Ve şerbetimi kaynatmaya başlıyorum. Evet. Bu kadar. Ocağımı yakıyorum. Şerbetimizi karıştırıyoruz. Bu kadar basit. Tam pişimine yakında bir iki limon tozu yani atacağım içine. Taş gibi olanlar var ya, onlardan. Çok az. Limon varsa limon sıkın. Limon da var. Limon da sıkabilirim. Çok az ama fazla değil. Ekşitmesin reçelimizi. Şöyle şerbetim kaynayacak. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kaynatacağım. Tatlılara yaptığımız gibi. Şerbet koyulaştığı zaman incirlerimi içine vereceğim. Bu kadar. Burada da 2 kilo, 2,5 kilo en fazla incir var. Şerbetim 10 dakikadır kaynıyor. Böyle kıvam almaya başladı. Bir 5 dakika daha kaynatalım. İncirlerini verelim.
Evet, şerbetim yeterince kaynadı. İncirlerini veriyorum. Ezik olabilir incirleriniz. Önemli değil. Reçel dağılabilir de. Hiç fark etmez. Şöyle şerbetin içine bırakıyoruz ve orta ateşte kaynatıyoruz. Kaynatma süresini de tutacağım sizler için. Kaç dakika kaynattığımı onu da vereceğim. Tam tarifli incir reçeli. İncirlerim şöyle kaynamaya başladı. Tam dakika tutuyorum. Kaç dakikada reçel olacak onu da sizlerle paylaşacağım. Fazla karıştırmıyorum, incirler dağılmasın. Şöyle biraz kaynasın. Ben tabii kendi göz kararıma göre kaynatacağım ama size dakikasını vereceğim. Reçelimi kontrol ediyorum. Tam 20 dakika oldu, kaynatıyorum. Dakika tutuyorum sizler için. Fazla karıştırmıyorum ama yine de yumuşak oldukları için incirler dağılıyor. Ve rengi değişmeye başladı reçelin. Reçelime şöyle biraz limon tozu katacağım. Şöyle kenardan katabiliriz ve karıştırabiliriz kapağını açıp. Şöyle çay kaşığının ucuna diyelim. Ve tekrar kaynatmaya bırakıyorum. Reçelimi kontrol ediyorum. Evin içi şöyle mutfağım o kadar güzel koktu ki anlatamam size. Mis gibi incir kokusu. Reçelimi kontrol ediyorum. Tam yarım saat oldu. Suyu böyle kıvam almaya başladı. İncirlerim pişti. Ve ben ocağımı kapatıp bekliyorum. Neyi bekliyorum? Kıvam almasını. Kıvam almazsa tekrar kaynatacağım. Çok kaynatıp incirlerin dağılmasını istemiyorum. Tam 30 dakika kaynattım. Ve şöyle kapağını yarım bırakarak biraz bekliyorum.
Güzel kıvam alırsa kaynatmayacağım. 30 dakikada bırakacağım. Almazsa tekrar biraz kaynatacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım kaç dakika tamamen olduğunu. Ve tabii ne yapıyoruz? Yemeklerimiz oldu. Reçelimiz oldu. Çamaşırları katladım. Yerlerine götürdük. Buraya ne geldi? Vilada geldi. Şöyle bir suda silelim. Daha sonra kahvemizi içelim. Evet, incir reçelim oldu. Görüntü 10 numara. Tadı 10 numara. Sarı kelvar gibi derler bizim orada. Trakya'da yani. Aynen öyle oldu. Sarı kelvar gibi reçelim oldu. İncirlerim de sarı incir. Şahane bir reçel. Misin misleri. Süper. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun diyorum.